İlk olarak başlayacağımız yer Cahiliye dönemi. Cahiliye dönemi neymiş? Hadi gelin başlayalım. Zengin ve güçlü olanlar köleleri ve yoksulları eziyorlardı. Kadınlara ve kız çocuklarına değer verilmiyordu. Kan davası ve sınır anlaşmazlıkları yüzünden sık sık savaşlar oluyordu. İnsanların çoğu putlara tapıyordu. Bu dönemde şirk, içki, kumar, hırsızlık, tefecilik, e, falcılık, adaletsizlik, yalan, hile gibi kötü alışkanlıklar çok yaygındı. Bunların hiçbiri bizim dinimize uygun şeyler değil. İlk vahiy, Peygamberimiz kırklı yaşlarındayken yalnız kalmak ve tefekkür etmek amacıyla sık sık Mekke yakınlarında Nur Dağı'nda bulunan Hira mağarasına gitmeye başladı. İşte şimdi bu vereceğim görselde de Nur Dağı var. Bakın, burası Nur Dağı. altı yüz on yılının Ramazan ayında Hira mağarasında Cebrail meleği peygamberimize Allah'ın ilk vahyini getirdi. İlk vahiy, oku. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan yarattı. Oku. İnsana bilmediklerini öğreten, kelime yazmayı öğreten Rabbin en büyük kerem, cömertlik sahibidir. Peygamberimiz yaşadığı bu olayın verdiği korku içerisinde koşarak evine gitti. Hemen yatağına yatıp eşi Hatice'ye beni örtün, beni örtün dedi. Bir süre sonra dinlenip sakinleştikten sonra başından geçenleri eşine anlattı. Eşi onu korkma, Allah seni hiçbir zaman utandırmaz. Sen hep doğruyu söylersin. Eli açık ve cömertsin. Fakir ve muhtaçlara yardım eder, misafir ağırlarsın diyerek teselli etti. Hatice daha sonra onu Tevrat ve İncil hakkında geniş bir bilgi, bilgi sahibi olan amcasının oğlu Varaka bin Nevfel'e götürdü. Varaka Hazreti Muhammed'e dikkatlice dinledikten sonra sen bu ümmetin peygamberi olacaksın. Sana gelen melek Musa aleyhisselama gelen melektir. Kavmin sana eziyet edecek ve seni yurdundan çıkartacaktır. Şayet o günlerde yetişirsem Allah sana yardım etsin derim.
Peygamberimiz İslam devletini üç sene boyunca gizli bir şekilde yaptı. Bu sürede Müslümanların sayısı kırka ancak ulaşmıştı. Peygamberliğinin üçüncü yılında Cebrail meleği tekrardan bir vahiy getirdi. Bu vahiyde Allah şöyle buyuruyordu. Sana emrolanı açıkça söyle ve ortak koşanlara yüz çevir. Peygamberimiz Kureyşleri Safa tepesine çağırıp onlara İslam'ı tebliğ etti. Bu da şu şekilde oldu. Peygamberimiz dedi ki, şu dağın arkasında bizlere saldırmak için bir ordu var desem bana inanır mısınız dedi. Herkes de evet dedi. Ve dedi ki ondan sonra Peygamberimiz, ben Allah tarafından sizlere gönderilen bir elçiyim dedi. Kimisi hemen inandı, kimisi arakta kaldı, kimisi ise Peygamber Efendimizin yalan söylediğini düşündü. Bu çağrı sonrasında ve Peygamberimizin çabalarıyla İslamiyet Mekke'de yayılmaya başladı. Ancak halen ortalıkta putperestlik çok yaygındı. Ateşe tapılma çok yaygındı. Güneşe tapılma yaygındı. Hristiyanlık yaygındı. İslamiyet haricinde bir sürü din var ve bunlar çok yaygındı. Hüzün yılı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinin onuncu yılında en büyük destekçilerinden olan amcası ve eşi Hazreti Hatice'yi kaybetti. Bu iki değerli insanın vefatı dolayısıyla peygamberimiz çok üzüldü ve bu seneye Hüzün Yılı adı verildi. Taif yolculuğu. Peygamberimiz Mekke'de zorluklara rağmen e, İslam dinini yaymaya çalışıyordu ve e, Taif'e gittiği zaman orada da çünkü yaymak istiyordu. Orada taşlanarak şehirden kovuldu. Hicretin İslam tarihindeki sonuçları. Artık Medine'ye hicrete geçtik. yirmi üç yıllık peygamberliğin Mekke dönemi sona ermiş, Medine dönemi başlamıştır. Müslümanlar Mekkeli müşriklerin baskısından kurtulmuştur. Peygamberimiz Medine'de İslam'ı anlatabileceği özgür bir ortama kavuştu ve İslam dinini daha hızlı yaydı. Bu kentin Yesrib adı Mekke olarak değiştirildi. Eskiden Medine değil Yesrib'ti. Hicret Hazreti Ömer zamanında Hicri takvim başlangıcı olarak kabul edilmiştir. Muhacir ve ensar kavramları da çok önemlidir. Muhacir göç yapana denir. Ensarsa onlara kardeşlik yapan, onlara evlerini açan, yuvalarını açan insanlara denir.
Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret ettiğinde ilk önce bir mescit yaptırdı. Bu mescide Mescid-i Nebi adı verildi. Burası sadece namaz kılınan bir yer olmayıp çok amaçlı bir kurum görevi görüyordu. Burası Mescid-i Nebi, çok büyük bir yer. Çünkü burası sadece namaz kılınması amacıyla bir yer değildi. Peygamberimiz Mescid-i Nebi'nin bitişine Suffe adı verilen odalar yaptırdı. Burada yoksul, kimsesiz, yetim kişiler barındırıldı. Ayrıca bizzat onlara öğretmenlik yaptı. Yani onlara Kur'an okumayı öğretti bilmiyorlarsa, din öğretmenliği yaptı. Yani anlayacağınız arkadaşlar, bir alanda herkes namaz kılıyordu. Bir alanda maddi durumu iyi olmayanlar, yetimler, bu kişiler kalıyordu, kimsesizler kalıyordu. Bir kısımda da eşleri ve kendisi kalıyordu. Yani tabii ki büyük bir yer olmak zorundaydı bu yüzden. Mekke'den gelen muhacirlerden her birini Medineli ensarlardan biriyle kardeş ilan etti. Kendisi de Hazreti Ali'yi kardeş olarak seçti. Yıllardır birbiriyle çatışma halinde olan Evs ve Hazreç kabilelerini barıştırdı. Öncelikle Ensar ve muhacirlerden başlayayım. Arkadaşlar söylediğim gibi Mekkeliler muhacir, Medineliler Ensar olarak kabul edildi. Ve Ensarlar ve muhacirler kardeş oldular. Yani birisine bir şey olursa kardeşi yardımcı olabilsin diye böyle düşünebiliriz. Yıllardır birbiriyle çatışma halinde olan Evs ve Hazreç kabilelerini barıştırdı. Evs ve Hazreç e, kabileleri oraya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmeden önce düşman hallerindeydiler ve barıştır, barıştırdılar. Medine'de yaşayan tüm dini gruplara Medine Sözleşmesi adı verilen bir antlaşma yapıldı. Buna göre herkes Medine'yi dış saldırılara karşı beraberce savunacak, Medine'de özgür bir ortam olacaktı. Arkadaşlar bu arada biraz hastayım. Sesim kötü çıkıyor olabilir. Şimdi sıra savaşlarda. Burası çok önemli. Çünkü sınavlarda geri kalanlardan iki soru çıkıyorsa savaşlardan üç soru, dört soru çıkar.
Gerçekten en önemli yerlerdir savaşlar. Bedir Savaşı. Mekkeliler hicretten sonra Müslümanların Mekke'de geride kalan eşyalarını yağmaladılar. Bunun üzerine Peygamberimiz Medine'den geçmesi planlanan bir Mekke kervanının yolunu kesmeye karar verdi. Bu haberi alan müşrikler bir ordu kurdu. Müslümanlar ile Mekkeliler altı yüz yirmi dört yılında Bedir kuyuları yanında karşılaştılar ve savaşı Müslümanlar kazandı. Peygamberimiz Bedir Savaşı'nda esir aldığı müşrikleri her biri on Müslümana okuma yazma öğretmek şartıyla serbest bıraktı. Bedir Savaşı'nın anlaşıldığını düşünüyorum. Müslümanlar üç bin kişi, Mekkeliler bin kişiydi. Mekkeli müşrikler Bedir'in intikamını almak amacıyla altı yüz yirmi beş yılında Medine'ye doğru üç bin kişilik bir orduyla harekete geçtiler. Peygamberimiz onları yedi yüz kişilik İslam ordusuyla Uhud'da karşılaştı. Hazreti Muhammed kritik bir yer olan Uhud Dağı eteklerine elli okçu yerleştirdi ve onlara asla burayı terk etmeyin dedi. Savaşın ilk aşamasında Müslümanlar müşrikleri bozguna uğratınca okçular savaşı kazandık diyerek yerlerini terk ettiler. Bu durumu fırsat bilen düşman atlı birlikleri dağın arkasından dolanıp Müslümanları araya sıkıştırdı. Bu savaşta müşrikler yirmi üç ölü, Müslümanlar yetmiş şehit verdi. Yani bu savaşta okçuların yerlerini terk etmeleri Uhud Savaşı'nı kaybetmemize sebep oldu.